Herkese selamlar. Golden Trade YouTube kanalına hoş geldiniz. Girişte sağda solda aşağıda yukarıda bulunan beğen butonuna bastıktan sonra yavaş yavaş yerlerinizi alabilirsiniz. Şimdi sizler için güzel bir video hazırladım. Çünkü geçen haftanın Bitcoin fiyat hareketleri ve mevcutta önümüzdeki hafta oluşabilecek Bitcoin fiyat hareketleri hakkında güzel bir analiz var elimde. Bunların dışında önümüzdeki haftanın önemli olaylarından bahsediyor olacağım. Sizlerden ricam videoyu atlamadan sonuna kadar izliyor olmanız. Çünkü zaten mümkün mertebe anlaşılabilir olması için elimden geldiği kadar kısa ve öz tutmaya çalışıyorum. Sizlerde de yanlış veya eksik bir analiz bilgisinin oluşmasını da istemiyorum. O yüzden sonuna kadar izlerseniz sizler için çok daha faydalı olacaktır. Hazırsanız videoya geçelim. İlk etapta ekranda görmenizi istediğim bir yapı var. Biliyorsunuz Bitcoin üzerinde bir kanal grafiği oluşturmuştuk ve bu kanal formasyonunun genel yapısına göre şu anda orta banttan gerçekten çok güzel destek alıyoruz. Mevcut kanalın geçmiş hareketleri bizlere zaten çok güzel referans oluyor. Bu noktada önümüzdeki sürecin hareketlerini anlamak için kanalın orta bandının altında bir kapanış yapmamak bizler için Bitcoin'in güvenli olduğu genel kanısının dışına çıkmamamız için iyi bir neden olacak. Yani mümkün mertebe kanal orta bandının altında kapanışlar gelmediği müddetçe Bitcoin'le ilgili şöyle kırk bin dolar gelir, elli bin dolar gelir gibi konuşmaların içine girmemizin çok uygun olmadığını düşünüyorum. Peki bu kanal yapısı üst banda kadar ulaşım gösterirse, yani mevcut Bitcoin fiyatı yükselmeye başlar ve kanalın üst bandına kadar direnç göreceği yere kadar yükselmeye devam ederse hangi fiyata ulaşır diyorsanız burada zamansal olarak bakmamız gerekiyor olaya. Yani örnek veriyorum, Temmuz-Ağustos aylarında böyle bir fiyat hareketi gerçekleşirse yaklaşık olarak doksan üç doksan iki bin dolarlara kadar fiyat hareketi görebilirken Bitcoin'deki bu yükselişin yıl sonuna doğru görülmesi mümkün olursa eğer o zaman da doksan altı ile yüz bin dolar arasında bir fiyat hareketi görmemiz mümkün oluyor. Tabii kanal formasyonu bu noktada iyi bir belirteç olacak bizler için. Bitcoin noktasında limitlendirme yapmamız veya bir direnç bölgesini görebilmemiz için uzun vadede belki de bir yıl, bir buçuk yıl boyunca kullanabileceğimiz bir grafik olarak önümüzde kalacak ekranda gördüğünüz yapı. Bunun dışında görmenizi istediğim diğer yapı ise, biliyorsunuz bununla ilgili güzel de bir video çekmiştim. Zaten videoyu hemen yukarı bırakıyor olacağım. Sizler de oradan isterseniz detaylı bir şekilde izlersiniz. Bitcoin'in halving döngülerinde genel itibariyle gözüme çarpan bir benzerlik var. Ben de bu benzerliği mümkün mertebe sizlerle anlaşılabilir bir dilde paylaşmaya çalıştım. Kısaca bahsetmek gerekirse şu anki görüntü olması gereken yapıya çok yakınız. Nasıl bir hareket bu derseniz, halvingin öncesinde, halvingin sonrasında belli oranlarda düşüşler, ardından bu düşüşleri egale eden bir yükseliş ve devamında bu yükselişin sonrasında tamamıyla caydırıcılık üzerine kurulmuş bir düşüş hareketi, yani yatay bir süreç. Bu yatay hareket esnasında küçük yatırımcı veya sabırsız yatırımcı vazgeçip işte piyasa yükselmiyor diyerek uzaklaşırken sabırlı ve uzun vadede yatırım yapmayı bilen yatırımcılar mallarına sahip çıkarak mümkün mertebe fiyatın yükselmesini bekliyor oluyorlar. Tabi uzun vadede kazananlar yine burada sabırlı olanlar oluyor. Çünkü böyle bir piyasa zaten mevcutta şu gördüğümüz hareketi bize sunarsa Ciddi bir yıldırma sürecine dahil olacağımız, burada amacın elimizdeki malların alınması olduğunu anlamamız gerekir. Peki bu hareket mevcutta oluşursa şu anki görüntüde Bitcoin'de oluşabilecek fiyat tepesi neresidir? Ve ondan sonraki süreçte karşımıza çıkacak hareketi nasıl analiz edebiliriz? Şimdi onunla ilgili güzel bir grafik göstereceğim. Dostlar, ekranda Bitcoin'in günlük grafiğini görüyorsunuz. Bu günlük grafik üzerinde oluşturulmuş bir trend beklentisi var. İki temas, üçüncü temasın geleceği fiyat gerçekten çok güzel. Tam olarak da benim beklentiler içine dahil ettiğim altmış dokuz yetmiş bir bin dolara kadar Bitcoin yükselişi görebiliriz dediğim fiyat hareketi. Burada aşağı yukarı yetmiş bir bin dolara kadar bir fiyat yükselişi gördükten sonra Bitcoin'e beklenen düşüşte karşılaşabileceğimizi umuyorum. Ardından yatay ve sessiz bir süreç olacağını söylemiştik halving döngülerine göre. Bu da bizi aşağıda altmış bin dolara kadar götürebilir. Fakat ondan sonra, yani Ağustos ayının girişiyle Ağustos ayının ilk haftası veya ikinci haftası atlatıldıktan sonra büyük ihtimal fiyatla ilgili yükselişler görmeye başlayacağız. Bu yükselişler beklentimiz dahilinde gelirse bizlerin ekran üzerinde göreceğimiz yapı tam olarak altmış bin dolardan dönen bir Bitcoin ile beraber dev bir bayrak görüntüsü olacak. Bu da haftalık yapıda karşımıza bu şekilde çıkacak ve mevcutta böyle bir bayrak görüntüsü uzun vadede Bitcoin'in fiyatının yüz bin doların üzerine çıkması için iyi bir sebep olacak. Şimdi sizlere mevcutta mümkün mertebe oluşabilecek önemli fiyat hareketleriyle ilgili konuştum. Destek dirençler noktasında bazı bilgiler paylaşmak istiyorum. Şu anda Bitcoin üzerinde oluşan güzel bir görüntü var. Kısa zaman diliminde, yani dört saatlik grafikte bakacak olursak açıkçası şu anın üzerinde az önce ben videoyu çekerken geliştirdiği fiyat hatayla birlikte altmış yedi bin sekiz yüz altmış sekiz bin dolar üzerinde yapacağı dört saatlik kapanışla birlikte yetmiş bir bin dolar hedefine hızlıca yola çıkabileceğini düşünüyorum. Fakat olur da bu bölgelerden direnç yerse yine burada minör desteklere odaklanmamız gerekecek. Aşağıdaki ilk minör destek noktamız altmış altı bin altı yüz dolar civarlarında. Ondan sonraki bölge ise altmış altı bin dolara kadar düşüyor. Bu iki destek noktasının kırılması durumunda majör olarak odaklanabileceğimiz tek nokta ise altmış dört bin beş yüz altmış dört bin yedi yüz dolar civarında. Yani Bitcoin'e şu anda majör destek noktası olarak altmış dört bin beş yüz ve majör bir direnç olarak da altmış sekiz bin doları sunabiliriz. Mevcutta oluşacak fiyat hareketleri eğer ki beklediğimiz şekilde gerçekleşirse ben açıkçası Bitcoin'in yetmiş bir bin dolar civarına kadar yükselmesini bekliyorum. Bunu tetikleyebilecek önemli açıklamalar var mı? Gelin bir de o kısma bakalım. Şimdi ekranda önümüzdeki haftanın önemli haber başlıklarını görüyorsunuz. Bunlardan iki tanesi benim için gerçekten önemli. Bunlara dikkat çekmek istiyorum. Birincisi Fed'in tutanakları yayınlanacak çarşamba günü saat dokuzda. Bu tutanaklar paylaşıldığında Bitcoin hareketi normalden biraz daha hızlı olabilir. Çünkü tutanağın içerisinde yer alan bilgilere göre enflasyonla ilgili kararlar ve mevcutta Fed'in ne zaman faiz indirip indiremeyeceği ile ilgili bazı açıklamalar yer alıyor olabilir. O yüzden tutanaklar açıklandığında Bitcoin hareketi çok hızlı olabilir. Şimdiden uyaralım. Önemli ikinci başlığımız ise çarşamba günü Nvidia kazanç raporu açıklayacak. Nvidia'nın açıkladığı kazanç raporu beklentinin üzerinde mi gelecek yoksa beklentiler dahilinde mi gelecek? Bu da önemli bir veri. Çünkü Nvidia yapay zeka ile içli dışlı bir firma. Onun da yapacağı burada performans bizler için çok önemli. Tabii yapay zeka demişken hemen en alttaki başlığa da odaklanmadan olmaz. Cuma günü F E D, Ocean ve A G X'in birleşimi olan A S I Token başlıyor, başlatılacak. Bu üç proje ortaya bir token çıkarıyor. A S I Token, A S I Token Cuma günü yayınlanmış olacak arkadaşlar. Bununla ilgili detayları da yine Telegram kanallarımızda paylaşacağız. Videoyu burada noktalıyorum dostlar. Akşamleyin saat on birde canlı yayında olacağım. Canlı yayını kaçırmayın. Videodan çıkmadan önce beğen butonuna basarsanız çok da güzel olur. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.